Hangi dünya planeti mutlak kapıları kodladı da maya olmadı? Biliniz ki mutlak kapıları kodlayan her planet maya olur bütün planetlere. Bunları iyi bilin. Bütün kapıları açın ve dinleyin. Kıran kırdığında kırılır. Ama kıranın kırdığı kırıldığı an kelam kodlardan ayrışır. Ve bütün kötülükler aşılır ama kötüyü kök sahalarda sistem olarak ayıran kendini kalemden çıkarır. Ve dil ilmin kapısında kelamsız kalır. Kelamın olmadığı bir dilde ilimsizlik vardır. Ben dünya İsra kapılarını açtığım an kapının sonrası vardır. O kapının sonrası yek diğer ilimdeki kapıdır. Onun da sonrası vardır. O dahi o yalın ve hakiki olan ilmin ötesindeki kerim olan ilim sırrıdır. Ve her kapı bir diğer kapıyı kodlayıp kayda alır. Kapı kapıyı kodlar. Her kapı bir diğer kapıyı kodlar ve kürzi kapıların tümünde kelam kaleme iner ve her kelam mutlak olur. Kucak açarız insansılara da. Kucak açarız ki o insansılar da kendi yarınlarını hak etsinler diye. Kucak açarız insansılara da ki ol diyebilsinler diye. Önce öfkelerini aşmalıdırlar. Sorgu sual ederiz öfkeler aşıldı mı diye. Öyle dünyalılar var ki hiçbir sahada öfkelerini hak edip de aşamazlar. Onları çaya çağırırız, buyurun gelin deriz. Çay demlenir, onlar dillenir. Çay demlenir, onlar dinlenir. Çay demlenir, çörekler pişer. Ama o çörekleri pişiren, o çörekte kelama kalem olmadan o çörekte şavk oluşmaz. Ve deriz ki hadi gelin de ekmek yapalım. Hangi dünyada ekmek pişer de o ekmeği kodlardan ayrı tutan kendini kol sahalarında dilleyebilir ki? Bana dünyanın sonunu sordular. Ne olacak diye. Dünya diye bir planeti hak eden, dünyalı olduktan itibaren kalemi kelamla dinlemekte ise onun son diye bildiği artık sırdır. O sırrı asla dinlemez, dinletmez. Çünkü o sır kervan olana kelam olan isradır. O sırrı bildirse kendini dinleyen herkes kendinden çıkar.
Çünkü ocağında kurulları kodlardan, hakkın kalemi kervandan ayrışır. O sır bütünün sırrı olduğu zaman herkes o cevheri kelamda o bilgiye hak olur varır. Sara, siha, saha dediler. Sa, ra, siha, cennetin ilmi. Peki sa derken neyi kastetti? Bu bir kod. Sa, sır olan Allah tınısı. Ra, reşit olanlar. Aha, ilim olanlar. Ha, hakikiyeti dinleyenler, alim olanlar. Ve dünya planeti muktedir kelamla bu dürüme ulaşmıştır. Şimdi canlılar, seviye ölçmeye gelmiş bir kısım yaşam kayıtlarını kodlayanlar bizim seviyemizi ölçeceklermiş. Ayıptır, ayıp, ayıp, ayıp. Burada bizi ölçen kendini ölçer, bunu da bildiririz. Bizi ölçmek bir suyu olmaktan farklı, başkanlık diliyle kelama inmekse bilin ki o kelam aksır olan hırsı aşanın levh-i kaydıdır ki o kayıt bilişimiz, ilmimizdir. Bizi dinleyen bizi tek tek ölçmeye gelmiş. Kim bunlar diye. Vallahi geliş bu, billahi geliş bu ve biz diyoruz ki ölçüm yapan kendini ölçebilir ama bizi asla ölçemez. Neden dünyalıyız diye soruyor birisi. Dünkü çalışmadan sonra bugün burada olmak ne manaya gelir diyor. Hara, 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 ra, kaha olup har olmak mı acaba diyor bir diğeri. Yenilik mi bu acaba diyor bir öteki. Kibir var mı burada diyor bir diğeri. Kısırlık var mı diyor birisi. Handan girdik handayız diyor bir diğeri. Ve dahaları hepsi hepsi kendi yüreğindekini dinliyor. Perdeyi kapatmayacağım. Sözümü yazarak vereceğim. Ayrı gayrı yok ki bizler maşa tutanlarız ama maşa olanlar değiliz. Bugünden itibaren de bunun daha net bilinmesidir dileğimiz. İşgal altına alınamayacak bir yaşam sırrıyız biz.
Bizi işgal etmeye gelen kendini işgalci diyebilsin ve biz onda kendi yoğunluğunda o işgali kodlardan ayırabiliriz. Hakkın kapısında her birimiz her birini kil, kum değil ilim diye dinleyebiliriz. İsrail'iz ve Hakk'ın kapısıyız. Bunları açık bildiriyorum. Ve şimdi masamızda ilim kapılarını açtım ve bildiriyorum.